Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ızgara tadında evde pratik çöp şiş yapacağız. Malzemelerimizi alıyorum. Yoğurdumuzu koyuyorum. Yağımı. Malzemelerimi açıklama kısmına ilave edeceğim. Onun için saymıyorum. Salçamı ilave ediyorum. Ben biber ve domates salçası kullandım. Dileyen sadece domates salçası da kullanabilir. Bir tatlı kaşığından biraz fazla bal ilave edeceğim. Sarımsak. Baharatlarımı ilave ediyorum. Malzememi karıştırıyorum. Altına şöyle bir şey koyayım. Ses çıkartıyor çünkü. Sosumu hazırladım arkadaşlar. Şimdi yıkadığım tavuğumu içine ilave ediyorum. Sosta yaklaşık bunu 1-2 saat ya da bekleteceğim ya da akşamdan yapıp sabah şey yapabilirsiniz. Sosta ne kadar kalırsa tadı, lezzeti o kadar daha iyi oluyor. Evet, bunu 1-2 saat kadar dolapta bekleteceğim. Benim o kadar çok vaktim yok. Bu arada ben biberlerimi hazırlıyorum arkadaşlar. Yeşil biberlerimi kıyarken kamera açık zannediyordum ama kamerayı açmamışım.
Tavuğum dolapta bekliyor. Evet, şimdi bunları çöp şişe dizelim. Domateslerimi de halledeyim. Domateslerimi de ikiye bölüyorum. Başlarını alıyorum. Birazını domatesli biberli yapacağım. Birazını sade yapacağım. Benim büyük oğlum sebzeli yemediği için onu sade yapacağım şişine. Biberleri diziyor, çöp şişe diziyoruz dedim ama domatesleri unuttum bu arada. Evet, tavuğumu çıkardım. Şimdi çöp şişlerimi dizeceğim. Ben çöp şişimi biraz ıslattım arkadaşlar. Böyle olduğu zaman ucu yanmıyor. İsterseniz sırasıyla dizebilirsiniz. İsterseniz gelişi güzel böyle benim gibi takabilirsiniz. Çok sık arayla takmıyorum. Biraz aralarını açayım.
Ben açmaya çalıştıkça o kayıyor. Arkadaşlar tavuk şişlerim hazır. Söylediğim gibi bir kısmını domatesli biberli yaptım. Bir kısmını sade yaptım. Şimdi ocağımın altını açıyorum. Tavamı ısıtacağım. 1-2 yemek kaşığı sıvı yağ gezdiriyorum. Yağım biraz ısınsın arkadaşlar. Evet, şimdi şişlerimi koyuyorum. Sadelerden de pişireceğim. Evet, şişlerimi çeviriyorum. Evet arkadaşlar, şişlerim hazır. Servis tabağıma alıyorum.
Herkese afiyet olsun.